Videomuza başlamadan önce, haberimizi sunmadan önce kanalımıza abone olmayı, e, abone olduktan sonra da çan işaretinden bildirimleri açmayı unutmayın. En son E Y T haberleri burada olacak sürekli. E, videomuzu beğenip de yorum atmayı esirgemezseniz seviniriz diyerek haberimize geçelim.
Emeklilikte yaşa takılanların, kısaca E Y T'lilerin durumu güncelliğini koruyor. Uzun yıllar boyunca bu genç yaşta emekli olunur mu diye refüze edilen E Y T'liler son dönemde tekrar konuşulmaya başlandı. E Y T'lilerin emeklilik sorununa çözüm arayışları masada şeklinde haberler geliyor. Tüm bunları detaylarıyla Emeklilikte Yaşa Takılanlar Federasyonu Başkanı Sayın Gönül Doğan ile konuşacağız. Sayın Doğan canlı yayın konuğumuz. Gönül Hanım merhabalar.
Merhaba Emre Bey, ben de soyadımı düzelteyim. Gönül Boran, Doğan değil.
Çok özür dileriz. <laughs> Gönül Boran. <laughs>
Boran Özüpak, evet.
Evet. E,
Ee, teşekkür ederim, iyi yayınlar Emre Bey.
sa, sa, <laughs> sağ olun tekrar.
Hoş bulduk.
E, peki e, Türkiye'nin E Y T sorunu nedir? Bunu e, kısaca özetleyerek başlayalım mı sohbetimize?
Evet, emeklilikte yaşa takılanların sorunları yirmi iki yıldır devam eden bir mağduriyetle devam eden bir e, ve giderek katlanarak, artarak, e, altından çıkamadığımız haller alarak e, büyüyen bir mağduriyet. Anayasal bir haktan mahrum bırakılma. doksan dokuz senesi öncesinde işe girişlerin, e, sisteme dahil olanların, çalışan Bağkur S S K emekli sandığına tabi olarak sistemde çalışanların e, bir saniye sizin maçınız oynanırken ben bu maçı maçın kuralını değiştirerek dört bin dört yüz kırk yedi sayılı kanun geriye aleyhte işletilmiş ve e, anayasal haktan mahrum bırakılmışlığının en başında mağduriyetini yaşıyor. Eşitlik ilkesine aykırılıkla e, bu mağduriyeti yaşıyor. Geldiğimiz e, kırk beş elli yaş aralığında ise e, en büyük sıkıntımız, işverene diyorsun ki işsiz kaldın, iş ver özel sektöre.
Hı hı. Hı hı.
Devlete gidiyorsun, e, özel sektörün cevabı biz sizi bu yaşta çalıştıramayız deyip kapılar gösteriliyor.
Siz emeklisiniz diyor. Hı hı.
E, devletimize diyoruz bize anayasal hakkımızı verin. Hayır diyor, siz gençsiniz diyor. Böyle bir cevaplarla da yaşama, yaşamayacaksın ve seni ölüme terk ediyorum, bak başının çaresine denilen bir maalesef sıkıntıları yaşayan e, topluluk olduk.
Hı hı.
Çocuklarımıza harçlıklar veremez olduk. Çoğumuzun çocuğu üniversitede okuyor, evlilik çağına gelmiş, e, Ocakta tencereyi kaynatmakta gerçekten hiçbir geliri olmayan vatandaş olarak kalmışız. Çözüm üretilmesini yirmi iki yıldır süren bu mağduriyette hep beklentimiz oldu. Ee, İnşallah artık bu mağduriyetin de sonuna yaklaştığımızın inancını taşıyoruz.
Ee, Gönül Hanım, e, AK Parti Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı e, Recep Tayyip Erdoğan e, iki bin on sekiz Ekim'inde e, yaptığı bir e, konuşmada erken emekli olacak, ondan sonra ne olacak? Gidip başka işte çalışmaya devam edecek, çift dikiş yapacak demişti. Ve siz e, bu dönemden itibaren e, böyle bir e, dönemsel veya işte kanunda e, kitabına uydurup da e, fırsatçılık yapıyormuş gibi mi görünür?
Evet.
Böyle bir algı mı oluştu sizin üzerinizde? Ya da böyle bir çaba mı oldu?
Şimdi biz kesinlikle bu bize göre e, bir erken seçim olabilir iki bin yirmi ikide ya da iki bin yirmi üç e, vaktiyle olan seçimlere bir e, ön hazırlık, bir nabız yoklayalım hazırlığı olarak düşünüyoruz.
Ne diyorsunuz?
E, Sayın Cumhurbaşkanımız evet çift dikiş yapacaklar dedi.
Hı hı.
Erken emekli olmak isteyecekler dedi. Bütçeye yük diyecekler e, olacaklar dedi. Ne değişti o zamandan bu zamana? Ve on dokuz yıldır şu an e, hükümetimiz olan bir e, siyasi partinin hem genel başkanı hem cumhurbaşkanımız e, bunun seçim yatırımı e, olmaktan bize bir parmak bal sürüp de biz bir sorunu çözeceğiz denilecek bir e, safhayı yaşayacağız ama elbette ki sorunumuzun çözümlenmesini istiyoruz.
Hı hı.
Ama çözümlenirken de bu cümleler sarf edilmişken biz asla erken emeklilik istemedik. Biz bütçeye yüklüğümüzü asla kabul etmiyoruz. Niye? Zaten bizden istenileni fazlasıyla, ben, ben kendime örnek veriyorum Emre Bey burada, on bin dört yüz günüm var benim. Üçüncü tura dönmüş bir kişi olarak benim gibi binlerce milyonlarca arkadaşım var. yedi bin günle, altı bin günle çalışmış. Ee, bu çalışma hayatı içerisinde peşinen e, primlerimiz kesildi mi? Evet kesildi. Kaynağımız zaten bizim kendi ödediğimiz primlerimiz bu haliyle. Bütçeye yüklüğümüz yok ki. İstediniz, verdik, fazlasıyla hizmet ettik ve bütçeye yük. Kesinlikle bu algıyı da kabul etmedik. Ama e, o cümleler sonrasında hem e, iktidarın vekilleri olsun, e, Cumhur İttifakı'nın e, çalışmalı, daha doğrusu Cumhur İttifakı'nda olan partinin çalışmalarının var olduğu kulağımıza geliyor. Biz yıllarca konuştuk, görüştük. Daha bunun ne çalışması yapılacaklığını da e, anlamış da değiliz. Hani gene Cumhur İttifakı'nın içerisindeki olan e, partiyle ilgili söylüyorum.
Peki Gönül Hanım, bu buradan ben hemen e, sorumu sorsam, e, A K P kulislerinde E Y T ile ilgili bir e, kanun hazırlığı e, dedikodusu ya da böyle bir kulis bilgisi size ulaştı mı?
E, biz de sosyal medyadan duyduk. E, dün ve bir önceki gün bütün sosyal medyada hiç bizi yayınlamayan, ağzına almayan kanallar Cumhurbaşkanı'nın talimatıyla E Y T'liler için formüller hazırlanıyor diye e, haberler çıktı. sekiz Eylül'de bizim e, Ankara'da çift dikiş yapacaklar e, cümlesine istinaden bizim bir basın açıklamamız olmuştu. Sayın Cumhurbaşkanımızın yaptığı, biz çift dikiş yapmak istemiyoruz dediğimiz bir süreçti. Burada bir Çalışma Bakanlığı'ndan ziyaretimiz oldu. Sayın Vedat Bilgin Bey'le e, esasında görüşmek istedik ama onu e, bakan yardımcısına yönlendirildik. Orada alamadık ağzından bir şey. Yani bir çalışma var mı yok mu? E, maalesef bir bilgi alamadık. Çok küçük böyle nüanslarla çok da temkinli konuştular. Oysa ki biz sorunumuzun çözümü için Ee, orada ne yapacaksınız, ne edeceksiniz, bir haliyle bir orta yol bulunsun, bir çözüm üretilsin e, taleplerimizle gitmiştik. E, alamadık ama basına yansıyanla da bu e, ateş olmayan yerden duman çıkmaz misali algıladık. Seçimin ayak sesleri olarak algıladık. E, çünkü Türkiye'de en büyük mağduriyeti yaşayan en büyük de topluluğuz.
Kaç kişisiniz?
Bizim sorunumuz.
Toplam dört buçuk milyonun üzerindesiniz değil mi? E Y T'liler olarak, çözüm bekleyen E Y T'liler olarak efendim.
Evet. Evet Emre Bey. En son en son e, dört milyon sekiz yüz beş bin kişi kadar sayımızı çalışma arkadaşımız Özgür Erdursun Bey'le hazırlamış olduk verilerle.
Hı hı. Hı hı.
Tabii burada da hemen emekli, bu kadar insan bir anda emekli olmuyor. Hizmet yılını, prim gün sayısını tamamlamış olanlar yedi yüz elli bir milyon kişi arasında bu yasa çıktığı zaman hemen emekli olacak. O yüzden bütçeye de asla yüklüğümüzün kabul etmediğimizi de bu anlamda tekrar yenilemiş olayım.
Peki Sayın Boran, e, e, federasyon olarak e, dört milyon sekiz yüz beş bin e, E Y T'li olarak bir e, siyasi parti tercihiniz ya da ittifak tercihiniz oldu mu? Yani bunu böyle bir deklarasyon yapmayı düşünüyor musunuz seçim öncesinde veya şimdi? Mesela şu an.
Hayır.
<laughs>
<laughs> Ee, biz o kadar renkli bir topluluğuz ki hiçbir siyasi partinin yapısı da bizim federasyonumuzun yapısı kadar e, değildir. E, her partiye gönül vermiş e, insanların topluluğuyuz. Biz sadece şunu söylüyoruz.